Evet arkadaşlar, bu videosuyla beraberiz. Bu sefer bu sefer Mini World oynayacağız. Mini World'a giriyoruz. Dur, Mini World değil de Brawl Stars oynayalım bence, sizce? Brawl Stars daha iyi olur. Girdik. Saçma bitti. Biliyorsunuz ki yayın sırasında şeytani mortis çıkartırsak çok iyi olur. Video sırasında şeytani mortis çıkartabiliriz inşallah. Ne çıktı? İkinci şans, üçüncü şansımız. İki tane kaldı. O yüzden bu iki tanesinden güzel bir şey çıksın. Evet arkadaşlar, bir şansımız kaldı. Arkadaşlar hepsi çok kötü diyor. Abi daha daha geldi arkadaşlar ekstradan. Dokunma basılı tutuyor. Şimdi bunun üstüne şeytanı mor çıkar inşallah. Tek isteğim o. Arkadaşlar ya çok kötü çıktı. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı çok iyi kupa yaptık yapacağız. Edgar'ı bu videoda bin kupanın üzerine çıkarmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.